Futbolcularla oynuyorum. Herkes ne yaptığını biliyor sahada. Doğru koşular, benim de pasım çok güzel oldu ya. Yani iyi futbolcularla oynuyorum. Daha da iyi olacak inşallah. Daha çok pozisyona gireceğiz. Daha çok yukarılara doğru devam edeceğiz inşallah.
Peki bu kadar destek bekliyor muydun taraftardan? Maç öncesi, maç sırasında, üstelik maç oynanırken de çok büyük destek vardı.
Bence bu insanlar benim zaten konuşmalarımdan belki anlarlar benim nasıl bir insan olduğumu. O yüzden Trabzon halkı zaten candan bir insan. Benim konuşmamdan belki anlarlar. Bundan sonra inşallah desteklerine devam etsinler. Ben de yüreğimle oynamaya devam edeceğim inşallah.
Hazır mısın?
Nasıl?
Hazır mısın? Yani
20 gündür topa değmiyorum. Bir antrenman dün işte biraz topa değdik. Bugün de 2 oldu.
Bir de değseydi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür.
Bekir abi bizim.